Erman topla buluşamadı şimdi sol kanat.
Geliyor G G'de bir şut out. Yakın oynadı Görkem. Tehlikeli paslaşmalar, bir şut out. Civata orta ön direğe doğru boşta kalan top Erman. Pasında sağ çapraz Ertan vuruşunu yaptı kaleci. Top tacı çıktı. Şimdi tekrar Şükrü sol çapraz bir şut daha. İsabetli bir top olmadı bu. Şimdi Berat pası. Erman kontrolü muhteşem. Diyor Ferhat attı çalımını sağ kanatta. Pasında Mertcan vuruşunu yaptı. Şimdi Ferhat kafayla karşıladı. Erman tek top. Şükrü vurdu kaleci. Kanatta büyük boşluk. Berat topla buluşan isim. Berat. Berat vuruşunu yaptı. Kaleci. Fırsatı genç girişim için. Şimdi Eray. Eray geçti rakibini. Vuruşunu yaptı. Uzun gönderdi Şükrü. Kaptan Şükrü baktı kaleye, vuruşunu yaptı. Sol köşe gönderinden korner kullanıldı. Sağ çapraz Mertcan. Kaleci Emircan'ı Ferhat. Geriye çıkardı Mertcan'ın pasında Berat. Sol çapraz vuruşu. Bugün Emircan neler yapıyor bugün? Berat bu arada harika bir efor sarf ediyor. Seyir zevki inanılmaz yüksek. Şimdi Eray vurdu. Savunmadan Serhat önündeki boş alanı iyi değerlendirir. Şimdi tekrar Şükrü sol çaprazda Erman'ı buldu. Erman kontrolü. Gerçekten bir nebze soluklanmak için devre arasını Ferhat sağ kanada gönderdi. Araya girdiler Eray. Eray çekti soluna. Eray vuruşunda isabet. Ferhat pasında Şükrü. Şükrü vuruyor, harika. Serbest vuruş, topun gerisinde Şükrü. Hemen yanında Ferhat'ı buldu. Ferhat kaleci. Berat savunmadan sekti. Bir şut daha. Korner. Şimdi Şükrü vuruşunu yaptı, kaleci Emircan. Şimdi Mertcan sağ kanada gönderdi. Erman önündeki boş alanı çok iyi değerlendirdi. Vuruşu aldı. Döndü, vuruşunu yaptı. Arka direk Emircan. Emircan neler yapıyor böyle? Ferhat tek top sağ kanatta tekrar Enes. Şimdi çizgi üzerinde Mertcan. Mertcan vuruşu. İnanılmaz bir pozisyon daha kaçtı. Top kaybı geldi. Erman vuruşunu yaptı. Emircan yine. Enes hemen yanındaki Mertcan'ı buldu. Mertcan doğrudan kaleye, yine Emircan. Yine Emircan müdahalesini gerçekleştirdi. Top üst direkten döndü oyun alanına tekrar şimdi. Eray savunma arkasına Muharrem! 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 Berat ortası arka direğe doğru. Şimdi Enes out. Can. Mertcan ortası arka direğe doğru, bu da olmadı. Kaleci Emircan. Yerden Enes. Enes topla birlikte rakip yer alana geçti. Şimdi yerden oynadı Erman sağ çapraz vuruşu. Harika bir gol. Harika bir gol. Şimdi kaleci Emircan out atışını kullandı. Berat kafayla İlkecan. İlkecan'ın pası. Eray, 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 Eray. Berat, Berat vuruşu out. Ferhat'ın pası şimdi Erman. Erman kaleci Emircan. Sağ kanat Mertcan. Bir şut daha. Korner kullanıyor Mitaş Civata, orta geldi Ferhat. Ferhat bomba.